Bugün 2017-2016 yıllarında teslim ettiğimiz bir binanın dış cephesinde silikonları yeniliyoruz. PVC pencerelerle alüminyum dış cephe kaplamasının arasında kalan silikonlarda bir takım çatlamalar tespit ettik. Tabii bu da dairelerin soğuk almasına, ısı kaybına yol açıyordu. Müşterilerden de bu şekilde bir talep gelince Wacker marka silikon getirttik ve tadilat yapmaya başladık. Yaptığımız işlem basit. Önce eski silikonları kazıyoruz. Zaten silikonlarda yer yer çatlaklar oluşmuş durumda. Bunları kazıdıktan sonra Wacker marka yeni silikonumuzu uyguluyoruz.